Dargeçitli kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Belediye başkanımızın çok büyük bir emeği var. Sağ olsun gece demedi, gündüz demedi. Dargeçit'e doğal gaz gelsin diye ciddi anlamda bir çaba sarf etti. Allah da onun emeğini boşuna çıkarmadı. Sağ olsun bu sesi Sayın Cumhurbaşkanımız, Enerji Bakanımız sağ olsun duydular ve Dargeçit'e verdikleri sözü yerine getirdiler. Allah kısmet ederse en geç ikinci ayda tüm vatandaşlarımız hem evlerinde yani konutlarında, iş yerlerinde doğalgazını çok rahat bir şekilde açıp yakabilecekler. Türkiye nereden nereye geldi? Onu da özellikle ifade etmek istiyorum. Ortaokul ve lise yıllarımda küçük bir tüp almak için bir hafta on gün hakikaten sırada beklerdik. Ama bugün artık doğalgaz evimizde olacak. Daha ucuza yakacağız, daha temiz olacak, daha konforlu olacak. İnşallah hayırlı olmasını diliyorum ben. Burada emeği geçen belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle Akmercan firmamızın e, genel başkanına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun Yönetim Kurulu Başkanı Gazi Bey'in çok büyük bir emeği var. Ona teşekkür ediyorum. Abdurrahman Bey'e teşekkür ediyorum. Burada çalışan işçilerimize teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü de Dargeçitli hemşehrilerimize yapıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin inşallah.
Sayın Valim, e, biz bu işte emek sarf ettik fakat e, işin e, tuzu, biberi, e, sosunu sizler e, yaptınız. Gerçekten bu konuda büyük bir emeğiniz ve çabanız var. Halkım ve ilçem adına da e, size şükranlarımı sunuyorum. Evet, gerçekten hayaldi. Yani doğal gaz Dargeçit için bir hayaldi. Ee, seçimlerde ben vaatlerim arasında bunu yazarken birçok arkadaşım bunu dedi ki, evet dokuz, dokuzuna evet ama doğal gazı çıkarırsanız bu e, büyük bir meseledir. Biz dedik ki büyük bir iş için girdik bu yola, e, bu millete hizmet etmek için, bir fark yaratmak için güçlü bir hükümetimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın desteği olacak inşallah. Biz eğer zoru başarmazsak e, o zaman gelmemizin de bir anlamı olmayacağını ifade ettik ve kesinlikle e, vaatlerimiz arasında e, olacak ve kalacaktır dedik.